Ne haber civcivler? Bugün sizlerle birlikte saçma sapan veya güzel ürünleri inceleyeceğiz. Bazıları güzel, bazıları saçma sapan. Ee, bir sürü ürünümüz var. Böyle aslında bir sürü değil de işte on on bir tane ürünümüz var. Ve babam da ve yanımda babam var.
Benden hiç bahsetmeyeceksin sandım Eymen. <laughs> Merhabalar. Ee, civcivler mi diyoruz? Bunlar senin civcivlerin mi? Şöyle biraz öne gel istersen.
Evet, ben de civcivim ya.
Ha. Merhaba civcivler. Eymen'in de söylediği üzere ben Eymen'in halasıyım. <laughs> Evet. E, bir, bir takım ürünler deneyecekmişiz galiba. Eymen benim de olmamı istedi. Birlikte ürünleri değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Ee, bakalım işimize ne kadar yarıyor, günlük hayatımızda bize ne kadar yardımcı oluyor bu ürünler. Neyle başlayacağız Eymen?
İlk önce ben gözümü kapatıyorum, bir tane seçiyorum. Bu.
Evet, bu.
Acaba bu ne?
<laughs> Evet kızım, afiyet olsun.
Oo, piti piti.
Evet. E, bu nedir Eymen tam olarak bir bakabilir miyim? Evet. Bu şeydir mi? Bu lavaboların altına takılan şey gider borusu değil mi bu? Normal. Normalde bu gider borusu, evet, aynı zamanda pembesi.
E, aynısı ama.
Bu daha ef-
Ya bunun kapananı bak, bu kapanıyor da.
Evet. Bu daha efemine evlerde tercih edebilirsiniz bu e, gider borusunu. Lavabonun altına takmalık. Bu ne işe yarıyor Eymen tam olarak? Ben bunu alıp eve getirmişim ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
Şu.
Hı.
Böyle açıyorsun, kapatıyorsun.
Gel. Kardeşim şimdi tabii bakın şimdi öyle şunu yapıyorsun sonra kapatıyorsun deyip geçmeyin yani. Hani alıp bunu mu çocuğuna getirdin oyuncak diye falan diye düşünmeyin. Yani bu ince bir şey, yani bunun düşünülmesi gerekiyor. Bir çocuğun arkadaşlar, e, gelişim çağındaki bir çocuğun şunu yapmaya ihtiyacı vardır yani, anlatabiliyor muyum? O yüzden ben de alıp bunu eve getirmişim baban olarak. Yani bu saçma bir şey mi oğlum şu an? Bunu saçma bir şey diye milyonların, milyarların önünde paylaşıyorsun. <laughs> Saçma mı Eymen bu sence?
Yani bilmiyorum.
Oğlum açık açık söyle, saçma de, çünkü bence de saçma.
<laughs> Saçma.
<laughs> Aynen saçma.
Saçma.
Yani niye eve getirdiğimi bilmiyorum gerçekten. Bunu muhtemelen yolda falan bulmuşumdur. Hani ücretsiz dağıtıyorlardır falan, öyle getirmişimdir. Ya da lavabo bunu gider borusu olarak almışımdır. Ama işte Eymen genelde ben eve geldiğimde şey der. Baba bugün bana ne aldın diye. O an bir şey bulamadığım için sana bunu aldım diye <laughs> vermiş olabilirim. Evet, bunu inceleyecek miyiz daha, bırakayım bir kenara.
Bırak lan, puanlayacağız.
Ben ama şöyle puan, mesela işlevine hiç bakmadık. Mesela ne işe yarıyor bu? Ne işe yarayabilir sence bu?
Ya bak şu an için. Ya kapatıyorsun, açıyorsun, bu kadar.
Ama bu hücum borusu olarak da kullanılıyor mesela. Gibi mesela.
Ya da şey de olabilir.
Evet. Ne bu? Kırbaç.
Evet. Güzel döver adamı.
Evet. Yani günlük hayatta bir kırbaç eksikliği hissedersek bu boruyu kullanabiliriz diyorsun. Mesela sesi biraz böyle yankılı şey çıkartıyor bakın. Mesela hayvan sesi taklidinde güzel gidiyor. Bakın oraya ses uca nasıl geliyor bilmiyorum ama bir daha yapayım şimdi.
Bence bu
Hemen bence bunun içinde bir inek yaşıyor. <laughs> Yani evet.
bence bu şey. Yani şunu yapmaktan ziyade bu satılmasın. Böyle yapmak için satılmasın bu. Onun yerine
Evet.
Selamünaleyküm adım Mahmut diye satılsa daha güzel olur.
Evet. Yani arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi ben bunu kaç T L'ye almıştım hemen onu da söyleyeyim.
Sen iki
Fiyat performans. Ben bunun arkadaşlar tanesini on T L'ye almıştım o zamanlar. on T L e, kıymetli bir paraydı oğlum ben bunu aldığımda. on T L şimdi de kıymetli.
ya.
E, ama o zamana göre biraz daha az kıymetli. E, evet hemen bunu bir puanlayalım. Ne diyorsun buna şimdi sen?
Ben buna on üzerinden beş veriyorum. Niye bunu kapatıp açıyoruz? Ya da altı vereyim işte.
Yani Allah aşkına şu canım ürüne beş puanı nereden kırdın?
Bir gideri var.
Bana bir söyler misin dört puanı ya?
Ya
Şu borunun güzelliğine bak ya yani.
altı verdim ben, altı.
altı mı veriyorsun?
He.
Ben arkadaşlar bir veriyorum. Çok saçma bir ürün. <laughs> Hiçbir işe de yaradığını düşünmüyorum. Dedim ki o zaman ucuz diye arkadaşlar A yüz bir'den almıştım.
Ben de dört veriyorum, dört.
Bunun bir ara furyası vardı. Herkes hortumla geziyordu. Boruyla geziyordu. O döneme denk gelmiş olabilir. Çay da geldi. Ben alayım çayı. Yani burada boğaz patlatıyoruz. Ee, şu anda hayranlarımız da.
Anne bana bir tane yapsana. <laughs> Bana da bir tane çay yapsana. Ya
Biz eskiden büyüklerimizin yanında mesela çay içemezdik. Böyle bin dokuz yüz ellilerde falan, eskilerde değil. Şimdiki nesil çok rahat canım yani. Evet, şimdi babalığı bir kenara bırakıyorum. Tekrar oğlumla arkadaş moduna dönüyorum. Ee, sen buna altı puan, beş puana düştü Eymen.
ben buna bu beş puan. Ben dört veriyorum buna ya. Gerçekten asıl puan dört artık, son puan. Sen de bir verdin. beş puan. Bu elendi.
beş puanla bunu beş puanla uğurluyoruz bunu. Allah belasını versin bunun. Evet.
Ee, ben bir tane seçiyorum. Gözüm kapalı seçeceğim.
Seç bakalım.
Bu ne?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi seçimler çok şeffaf yapılıyor. TOKİ çekilişleri gibi. Ee, Eymen gözü kapalı seçiyor. Dokunduğunda da zaten hissetmiyor onun ne olduğunu.
<laughs>
Gayet şeffaf bir seçim yani. Evet, bu nedir Eymen şimdi? Ne yaptın?
Bunu ben yaptım.
Aa, aslan oğlum gel öpmeye. Para harcamadıysak alnından öperim seni. Hı.
Ama kağıda para harcadım.
Canın sağ olsun, önemli değil. O kadar harcayalım yani. Evet.
Bu böyle. Maske.
Ee,
E bu tip ne? Ben bunu niye yaptım ya? Ben bunu niye yaptım ya?
şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Bence çok başarılı oğlum. Ee, sadece yemek ve su için, yani gıda geçişi için e, şuradan ekstra böyle bir yuvarlak bir şey açarsan e, buradan rahatlıkla yemeğini falan da yersin. Bence çok kullanışlı.
<laughs> Aşırı kullanışlı aynen.
Böyle kalabilirsin. Bence video sonuna kadar böyle gidebilirsin.
Tamam, ben video boyunca böyle kalacağım.
Aynen böyle sunabilirsin. Bir de havadar. Yani buraların hava falan da giriyor. Ayrıca e, gözünü bu tozlara mozlara karşı da koruyor. Bana doğru döner misin? Muhteşem. Gerçekten ağız kısmı falan hep her şey aynı yerde. Eymen çok simetrik çizmiş. Altın oran bir maske. Dört dörtlük yüzüne de oturdu. Bence yakıştı yani.
Ben buna on üzerinden altı veriyorum.
Ben buna on üzerinden puan vermiyorum. Bu acayip bir şey. Yani benim e, puanlama kriterimi e, tam anlamıyla Oluşturamadı yani kafamda.
Bu iyi mi kötü mü?
Yani aslında iyi gibi para vermediğin için, kendin yaptığın için. E, <laughs> aynı zamanda e, maske, maskeyi hatırlattı bana. Bu bizim maske çizgi film vardı. Jim Carrey oynuyordu hatta filminde, hatırladın mı?
Evet.
Sana da izletmiştim.
Dönüyordu.
Dönüşüyordu, bir şeylere dönüşüyordu. Yani oradaki maske kadar işlevsel ve kaliteli olmasa da, o kadar hayal gücü barındırmasa da yine de bence bir emek olduğu için bir puanı hak ediyor arkadaşlar. <laughs>
Tamam, bunu da yedi puanla uğurluyoruz.
Bunu da yedi puanla uyguladık. Eymen zaten görmeden seçti biliyorsunuz. Ee, onu evet koyalım maskeyi de.
Sen de bay. Bay bay.
Şimdi sırada ne var Eymen?
Şimdi
Evet, iki yüz T L verdiğimizden bir küçük bir kalkmam gerekti arkadaşlar. Çünkü buna ne kadar verdiğimi hatırlayınca tansiyonum çıktı ve bir dil altı alıp geldim. Ee, iki yüz T L vermiştik. Eymen o zaman bunu bana niye aldırmıştın?
çünkü kalemlik olsun diye.
Bunu bana aldırdığında Eymen'in böyle Avengers'ta falan bir iki üç tane daha kalemliği vardı, ben hatırlıyorum. Ee, annesiyle beraber, evet, eskidi.
Ya o kalem eskidi ya. Ya iki yıldır aynı kalemliği kullanıyordum ben.
Çok büyük mağduriyet. Bizim, biz eskiden çuvaldan dikerdik kalemliği kendimize okula giderken. Çuval yok mu bildiğin?
Evet.
Ondan böyle keserdik. Hatta tişört mişört de yapardık kendimize o çuvaldan.
Ya baba.
Ne şartlarda büyüdüğümüzden haberin var mı senin?
Baba ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet. Heh.
Sen şey diyorsun da biz kalemli çuvalla yapardık diyorsun da babalarımız bir şey almaz diyorsun da ben ne yapayım? Sen alıyorsun ama.
Doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, almazsanız daha iyi. Aldığınızda yani sen alıyorsun ama almasaydın oluyor yani. Almasaydım.
Ee, neyi seçsem? Bunu seç.
Ben bunu masada duran bir çöp zannetmiştim ama bu videoya konu olacak bir alet mi bu?
Ya ben de ne olduğunu bilmiyorum ki. Aa bak buldum.
Kafanı çarpma.
Bu çok güzel gider bak. Bunu taktım.
Evet.
Şişeni de aldım. Allah.
Tamam oğlum. Sakin. Buraları ee, şey yapacağım. <laughs> Yok yok bir şey yok, şaka yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Eymen ergenlik çağına hazırlık yapıyor. E, buluğ çağına girmeden önce e, reflekslerini yokluyor. Acaba çalışıyor mu diye. E, galiba yeni, yeni bir dalga geliyor.
Ben katayım yoksa sonu iyi olmaz.
Evet, e, bence bence olabilir. Neden olmasın yani, çok işlevsel. Sonuçta tutup sallanan, e, şöyle şişenin, şişeden geriye kalanlar arkadaşlar.
Ben buna çok işlevsel olduğu için.
Bakın arkadaşlar, Allah aşkına bakın. Hangimizin aklına gelirdi bir şişeyi alıp şu forma sokmak?
Bu arada şişe bedava.
Bak sen şu işe.
Yani şişe kaç lira? beş lira. O yüzden.
Evet arkadaşlar, tabii plastik biliyorsunuz doğada çok uzun yıllar e, kaybolmuyor değil mi?
Hı.
E, bu anlamda lütfen e, şişelerimizi, çöplerimizi e, Çöp tenekesi görene kadar yanımızda taşıyalım. Yere atmayalım arkadaşlar, değil mi? Doğayı kirletmeyelim Eymen.
O doğayı bize Allah verdi. Biz onu kirletirsek.
Mesnevi'den de neyse, e, Eymen gerçekten duygularımızı kabartıyor arkadaşlar. E, ben de kendimi tutamayacağım. E, bunun yapıl-, bunun yapılış amacı galiba çevresel farkındalık.
İlk ben buna puan vereyim.
Greenpeace değil mi Eymen?
Evet. Ben buna çevresel farkındalık verdiği için ve çok güzel oynandığı için ve bu garip, benim az önce yaptığım garip maskeyle çok uyumlu olduğu için ben buna on üzerinden bir veriyorum. Bu direkt elendi.
Evet, şaşırtmacı yazar Eymen, e, gördüğünüz gibi ben tam on üzerinden on diyecek sandım çevresel hassasiyeti ve duyarlılığı için. E, kendisi bir vermeyi layık gördü, reva gördü. Ben de bu müthiş şişe çalışmasını arkadaşlar iki veriyorum. Toplam.
Yani üç. Pek iyi bir şey. Gözümü kapatarak al. Bir dakika, ne bu? Arkadaşlar bu ne?
Bu ne oğlum?
<laughs> Ne bu ne?
Kimin ayağı bu?
<laughs> Ben nereden bileyim?
Oğlum ben sana demedim mi milletin elini ayağını eve getirme diye daha önce.
Ya ben, ben getirmedim. Sen getirdin.
Bu benim poşetimden mi çıktı bu?
Evet.
Arkadaşlar bugün kasaplara uğramıştım. Ee, ilik,
Ya kasap niye sana insan bacağı versin ya?
ilik ya şey güzel oldu. İlik çorbası falan işte böyle besleyici oluyor dediler kemikler için. Direkt ayağa vermiş adam bana. Evet, e, Eymen'cim bunu sen bunu ne yaptın ya? Biz bunu çorba yapacaktık. Sen niye buraya getirdin bunu?
<laughs> Ya ben getirmedim.
Hı?
Yani ben getirdim de işte. E, ne bileyim, çok gerçekçi.
Peki kimin ayağı bu Eymen? Yani bu ayağı nereden aldın abi sen? Nasıl bulduk? Nasıl geldi?
Bilmiyorum. Kaç numara bu ayak?
Bu ayak aşağı yukarı yirmi numara.
Ha, yirmi numara falan.
He, yirmi numara bir ayak. Arkadaşlar e, menisküsünüz varsa dizleriniz, e, dizlerde sıvı kaybı vesaire istediğiniz gibi çalışmıyorsa elimizde bir tane çıkma ayak var isterseniz.
on dokuz on sekiz numara falan.
E,
Ya niye ayak yani? Bunun şeyi yok muydu? Tam vücudu.
ya Eymen bırak bu ayağı şimdi, gözünü seveyim, ver bakalım. <laughs> Al al tutabilirsin. Hı hı.
Yani bunun bir şeyi yok muydu? Tamı. Niye sadece ayağı?
Şimdi oğlum şöyle, e, ben normalde hepsini alıp getirecektim, tüm iskeleti. E, param sadece ayağa yetti. Öyle söyleyeyim gerçekten yani. Kasap da aslında ayak yaptığımı düşündü. E, yani hani para var da vermiyorum gibi. Ama gerçekten yoktu. E, malum ay sonu yaklaşıyor. Bir de bu ayak düz tabanmış. Bunu götürüp yarın geri vereceğim. Ben yani normalde çorbaya koyacaktık bunu ama şöyle gördüğünüz gibi bu ayak düz tabanmış arkadaşlar. Ee, ama bu ayak sevimli bir ayak. İnsanı tutup şöyle oynayası geliyor. O yüzden ben bu ayağa bir on üzerinden sekiz veriyorum ya ben bu ayağa.
Aynen aynen ya. Ben bu ayağı on üzerinden e, dört veriyorum.
Dediğim gibi çıkma ayak arkadaşlar. Lazım olursa bilgilendirirsiniz. Bize dönüş yaparsınız kanaldan.
Bunu da on iki puanla uğurluyoruz. Bu nasıl yarışmayı kazanabildi? Bu nasıl yarı finale girebildi ya?
Bunun, bunun devamı gelecek arkadaşlar. Bu eğer tutulursa bunun ikisi çekilecek. İkisi de sol ayak. Bu sağ ayak zaten. Ondan sonra bütün ekstremiteleri tamamlayana kadar yukarı doğru çıkacağız. Bu bir devam filmi niteliğinde. Bu ilk filmi yani.
Ve son şeyimiz, son icadımız.
Ve son arkadaşlar mutfakların e, korkulu rüyası kabusu oldu şu anda arkadaşlar. Tombul tüp tam altı yüz kırk T L'ydi en son.
Aa, bunu sen almadın.
Arkadaşlar şöyle oğlum, e, mutfak tüpü bittiydi geçen gün. altı yüz kırk T L olunca arkadaşlar ben de tüpçüye bütçemize uygun bir tüp getirmesini söyledim. O da bunu getirmiş. E, bu piknik tüpünün üç altı, dört altı falan herhalde.
İçinden ses geliyor.
Yemekleri bununla yapıyoruz. Yani yemekler dediğim zaten bir yemek pişiriyor. Ee, birini çiğ bırakınca diğerine de biraz e, fırsat kalıyor piş-, pişirmek için. Ben yardımcı olayım, ver onu. Ee, aynı zamanda içinde Eymen bunu kumbara olarak da kullanıyor.
Bunun içinden ses geliyor. Alttan tıpa.
Ama biz bunu asli olarak mutfak tüpü alamadığımız için e, buna düşmüştük arkadaşlar. İçinden görüyorsunuz şöyle arkadaşlar, Eymen'in dört yıldır biriktirdiği okul harçlıkları. Bakın tam dört yıldır biriktiriyor şu anda. üç yıldır okula gidiyor ama dört yıldır okul harçlığı biriktiriyor. Ee, zamanda yolculuk yaptı, öyle düşünün siz. Bakın bu mesela Eymen'e iki bin, e, kaçta on dokuzda verdiğim harçlık. Bakın beş kuruş gördüğünüz gibi. Ve bunu da niye verdim arkadaşlar? O zaman işte arkadaşlar diyormuş, Eymen sen kantinden niye bir şey almıyorsun işte. Eymen de vallahi beş kuruş param yok falan diyormuş. Bana arkadaşları anlattı bunu. Ben de ona bu cümleyi kullanmaması için arkadaşlar mağduriyetini giderme amaçlı beş kuruş harçlık verdim. Ama o parayla bir şey alınmadığı için oğlum da saklamış. <laughs>
Hadi geri dön.
Hı?
Muhteşem bir hikayeydi. Hadi artık bitsin.
Evet, bu nedir Eymen? Bize bunu anlat.
Bu tüp. Bunu bana babaannem verdi.
Evet.
Babaannem hediye etti.
Evet.
Ben de ilk verdiğinde Eymen bak sana paralarını biriktirdim dedi. Sonra ben de ilk başta anlamadım. Yani bu tüp nerede paralar dedim.
Hı hı.
Sonra babaannem içini bir açtı. Bir baktım bir sürü elli kuruş, bir kuruş.
Evet.
Baktım bir sürü para. Sonra ben de şaşırdım, nasıl oluyor ya bu dedim.
Meğer, meğer tüpten kumbara mı yapmışlar?
Evet.
Evet, bu sana babaannenin hediyesi.
Babaannemin hediyesi olduğu için ben buna on üzerinden sekiz veriyorum.
Bakın babaannesinin hediyesinde bile onda onu vermedi arkadaşlar. Çocuk çok ketum diyorum size, bakın.
Bildiğiniz gibi değil yani arkadaşlar. Evet, e, bugünkü videomuzda e, arkadaşlar gerek para verip aldığımız gerek bize hediye gelen e, ürünleri, kendimiz yaptığımız ürünleri ne kadar işimize yarıyor diye yorumlamaya çalıştık.
Kendimiz yaptığımız.
Ona puan vermeye çalıştık. E, güzel bir video olmuştur umarım. Keyifli izler o beş kişi bizi izleyen o beş kişi. <laughs> Senin söylemek istediğin bir şey var mı sarı civcivlere? Ayağa kalk da söyle Eymen. İstiklal Marşı'nı oku bakalım kapanışta.
Korkma sönmez bu civciv.
Ya. Evet. Hepinize e, iyi akşamlar diliyoruz. Bir tane de öpeyim ben.
Görüşürüz civcivler.